Şehitlerimizi rahmetle ve minnetle anıyoruz. Türk milletinin başı sağ olsun. Devletimizin birlik ve beraberliği daimi olsun. Biz emekçiler olarak bugün burada protestomuzu şehit ailelerinin destek amaçlı sessiz olarak yapmaya karar verdik.
Bir dakikalık saygı duruşu ve İstiklal Marşı. Arkadaşlar çökelim.
Kıymetli teşkilat mensuplarımız, değerli basın emekçileri, kıymetli üyelerimiz. Bilindiği üzere HAK-İŞ Kamu S S B Koordinasyon Kurulu olarak bu hafta öğle molalarında ve mesai bitimlerinde işyerleri önünde oturma eylemleri yapılması, üyelerimizin kollarının siyah kurdele takılması, yemekhanede bulunan uygun işyerlerinde yemek yememe yönünde kararı alınmıştır.
Bizler HAK-İŞ'li emekçiler olarak bugün alanlarda aziz şehitlerimizi anmak adına sesimizi en güçlü şekilde yükseltiyoruz. Önümüzde iki gün boyunca seksen bir ilde şehitlerimizi anma programları gerçekleştireceğiz. Pençe-Kilit Harekat bölgesinde meydana gelen elim olayda kaybettiğimiz şehitlerimizin acısını yüreğimizde hissediyor, aziz şehitlerimizi rahmetle anıyor, yakınlarına, aziz milletimize ve Türk Silahlı Kuvvetleri mensuplarımıza başsağlığı diliyoruz, yaralı askerlerimize de acil şifalar diliyoruz. Ülkemizi yasa boğan şehit haberlerinin ardından aziz şehitlerimizi anıyor, şehit aileleriyle dayanışma duygularımızı ifade ediyoruz. HAK-İŞ olarak ülkemizin ve milletimizin huzuru, devletimizin bütünlüğü için geçmişten bu yana hain terörlere karşı verilen onurlu mücadeleyi destekliyor ve şükranlarımızı sunuyoruz. Ülkemizin bekasına, milletimizin huzuruna kasteden her türlü terör girişiminin karşısında olmaya, barış, kardeşlik ve demokrasi kazanımlarının temelinden inşa edilen daha güçlü bir Türkiye'nin yanında yer almaya devam ediyoruz. Terörsüz Türkiye yolunda atılan tarihi adım ve olumlu gelişmeleri destekliyor, bu sürecin başarıyla tamamlamasını temenni ediyoruz. seksen bir ilde kamu örgütlenme olduğumuz işyerlerinde öğle mola ve mesai bitimleri şehitler anısına saygı duruşunda bulunarak İstiklal Marşı okunacak ve şehitlerimizin aziz ruhları için Kur'an-ı Kerim tilavetleri gerçekleştireceğiz. HAK-İŞ Konfederasyonu olarak başta ülkemizin bekası mücadele ederken şehit olan kahraman askerlerimiz olmak üzere ülkemizin dört bir yanında orman yangınlarıyla mücadele eden şehit olan orman emekçisi kardeşlerimize de iş kazalarında ve meslek hastalıklarında hayatını kaybeden emekçilerimize Yüce Allah'tan rahmet, yakınlarına ve aziz milletimize başsağlığı diliyoruz. Yaşasın emekçi mücadelemiz.